Şekil birdeki A B L K dörtgeni K L üzerinden katlanarak şekil iki elde edilmiştir. A B paralel, K L paralel C D ve E D eşit iki A K'dır. Şekil ikide verilen uzunluklara göre C D eksi A B farkı kaçtır? Şekli katlandığı yerden tekrar açalım. Şu iki üçgende kelebek benzerliği vardır ve benzerlik oranı dört bölü altıdır. Sadeleştirdiğimizde şu parça iki K, şu parça üç K olur. Şu açı A olsun. Katlamadan dolayı şu açı da A'dır. Z'den dolayı şu açı A iken şu açı A'dır. Taban açılar eşit. Şu parça beş K iken A üssü K arası da beş K'dır. Katlamadan dolayı A K arası da beş K'dır. Soruda E D arası A K'nın iki katıydı. A K arası beş K iken E D arası on K'dır. üç K'sı burada şu parça yedi K kalır. K L A B paralel temel orantı gereği iki K'ya dört giderken yedi K'ya on dört gider. Bu durumda A B arası on dörttür. Aynı şekilde şu parça şu parça paralel. Temel orantı gereği üç K'ya altı giderken on K'ya yirmi gider. Bu durumda C D eksi A B farkı yirmi eksi on dörtten altı olur. Doğru yanıt A'dır.